Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'de arkadaşımın bana gönderdiği hediye paketini açacağız arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk önce bir tane böyle gelmiş. Bunu açıyorum. Ha, çok güzel şeyler çıktı. Sonra bir tane daha arkadaşım var. Dur şöyle açıyorum. Aa, o da çok güzel bir şeyler göndermiş. <laughs> Bu tuvalet midir nedir, çok ilginç bir şey ama hoşuma gidiyor. Neyse arkadaşlar. Bu arada e, ben yakın bir zamanda e, yarın olabilir. Ondan sonraki günde olabilir. Bir tane e, çekiliş yapacağım. Ama nasıl bir çekiliş yapacağımı söylemeyeceğim arkadaşlar. Bunun e, gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.